Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'ın kadrosunda 11'de de yer alan Halil gibi, Kerem gibi oyuncular geçtiğimiz sezon sıkça yapıyorlardı. İkili oyunları, merkezden hücumları çok etkili yapabilecek isimler. Bu merkez hücumlarını hemen hemen hiç görmüyoruz. Bu mesela şaşırtıcı Galatasaray'a.
Göremiyoruz. Çünkü Galatasaray'ın orta saha üçlü seçimlerinde genel olarak yaratıcılıktan uzak, temposu yüksek olmasını vaat ettiği antrenmanlarda ama üretkenlik anlamında Cicaldau, Berkan, Taylan, bu maç Taylan yoktu ama ilk 11 kullanımında genelde öyle üçlüler gördük. Bu size merkezden özellikle getirmez. Orada eski formda Belhanda, orada formda Emre Kılınç eskiden sizi taşır öne. Zaten Gedson'un istenmesinin ana sebebi bu. Çünkü topu taşıyamıyor Galatasaray merkezden. İlla ki kanatlar, illa ki Babel'e birkaç kez değecek. Kerem'in önüne atılacak. İlla ki Halil'e belki şişirilecek. O zaman orta sahayı kapatan takımlar, iyi duran takımlar, siz savunmayı ön plana tutan takımlar karşısında üretken olamıyorsunuz. Üretken olamadığınız takdirde de şampiyonluk çok zor. Avrupa'da ise Moskova sizin üzerinize gelecek. Geliyor da. Marsilya gelecek. Mesela bir sonraki maç Marsilya ile. Marsilya gelmek zorunda Galatasaray'ın üzerine. Daha farklı bir maç izleyeceğiz. Çünkü üzerinize geldiği zaman rakipler siz o üçlüyle kapatıp hızlı hücumlarla çıkabilirsiniz. Ama ligde öyle olmuyor. Ligde o yüzden hocanın daha çok hücum oyuncusu, belki sistemden feragat edip, belki çift forveti daha çok deneyip. Çünkü bazı maçlarda sizin dediğiniz gibi Diagne Halil olsa belki daha farklı olacak. Hoca bunu denedi ve bazı maçlarda sonuç da aldı. Ama belki Karagümrük'ün pas organizasyonundan dolayı çekinilmiş olabilir. Orta sahayı belki o kadar boş bırakmamış, bırakmak istememiş olabilir. Bunları da bir kenara koymak lazım. Ama Galatasaray'ın bu oyun anlayışı, Trabzonspor'u görünce, Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi sonrası ben ritim bulacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin Pereira ile ya da Pereira'sız bu kadro kalitesinin hak ettiği puanın bu olmadığını düşünüyorum. Daha çok alacağını öngörecek olursak Galatasaray'ın da bir oyun anlamında ama skor anlamında da bir çıkış göstermesi lazım. Ligde henüz bunu göremedik.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray, Alexis Beka Beka ile ilgileniyor. Ocak ayı transfer çalışmalarına tüm hızıyla devam eden Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi'ndeki rakiplerinden Lokomotiv Moskova takımında forma giyen Alexis Beka Beka ile ilgileniyor. Sarı Kırmızılı takımın Rus temsilcisi Lokomotiv Moskova takımında forma giyen 20 yaşındaki ön libero oyuncusu Alexis Beka Beka'nın durumunu sordu ve şartlarını araştırdığı öğrenildi. Fransa Lig 2 takımlarından Caen'den Lokomotiv Moskova'ya 9 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olan genç yıldız bu sezon çıktığı 11 maçta 2 asist yaptı. Kulübüyle olan sözleşmesi 30 Haziran 2026 yılına kadar devam eden Beka Beka, Fransa milli takımının U17, U18 ve U19 formalarında giydi.
Alexis Beka Beka Galatasaray'a karşı geçtiğimiz hafta oynamış bir futbolcu. Lokomotiv Moskova'nın en tehlikeli futbolcusu diyebiliriz. Geçen sezon Lokomotiv Moskova tam 9 milyon euro verip almış. Galatasaray'ın oradan transfer etmesi biraz zor gibi. Bakalım bu transferde neler yaşanacak. Berkan Kutlu için geliyorlar. Sezon başında 4 milyon euro gibi ciddi bir rakam karşılığında Alanyaspor'dan transfer edilen Berkan Kutlu kısa sürede beklentileri karşılamayı başardı. 23 yaşındaki orta saha oyuncusu Galatasaray formasıyla çıktığı her maçta mesafe limitlerini zorluyor. 12 kilometreden aşağı koşmayan ve birçok maçta 13 kilometreyi geçen Berkan mücadelesinin yanı sıra top tekniğiyle de dikkat çekiyor. Fatih Terim'in zaman zaman 8 numarada, son haftalarda ise 6 numarada kullandığı genç futbolcunun performansı Avrupa devlerinin radarına girmesini sağladı. Dortmund ve Inter temsilcilerinin Türk milli takım forması giyen Berkan'ı takip edecekleri öğrenildi. Aslan'ın hocası Fatih Terim'in uzun süredir hiç vazgeçmediği ve oyundan çıkarmadığı Berkan Kutlu, yoğun tempoya rağmen istikrarlı bir grafik çizerken aynı zamanda joker görevini üstleniyor. Ara transfer döneminde çok kaliteli bir ön libero isteyen Fatih Hoca'nın yeni oyuncu geldikten sonra Berkan'ı tekrar 8 numaraya çekeceği ve ondan ön tarafta daha fazla faydalanmaya çalışacağı belirtiliyor. Galatasaray'a da 3 Rumen daha. Karagümrük'le 1-1 berabere kalarak lider Trabzonspor'un 9 puan gerisine düşen Galatasaray'da devre arası transfer çalışmaları devam ediyor. Her fırsatta Ocak ayı vurgusu yapan ve takımı gençleştirmek istediğinin altını çizen Terim'in hedefinde yine Rumen futbolcular var. Morutan, Çikildağ'dan memnun olan tecrübeli çalıştırıcı geçtiğimiz günlerde ismi basında sıkça yazılan Deniz Man'ı istediğini açıklamıştı. Rumen basınında ise pazartesi günü yeni bir iddia ortaya atıldı. Rumenler Galatasaray'ın yeni hedefinin Radu, Octavian Popescu ve Ianis Stoica olduğunu yazdı. Haberde 3 futbolcunun da İstanbul'a gitmesi muhtemel. Ancak şu anda Galatasaray'ın önceliği Andriy Ivan ve Deniz Man olacak. Craiova yöneticisi Türklerin Ivan'a olan ilgisini doğrulamıştı. Ayrıca Ryan Babel sezon sonunda Galatasaray'dan ayrılacak ve iki Rumen Hollandalı yıldızın Türk takımından bıraktığı boşluğu doldurabilir ifadesine yer verildi. Steaua Bükreş'te oynayan Popescu sol kanatta, Stoica ise sağ kanatta görev yapıyor. Radu ise Inter'in yedek kalecisi. Galatasaray Inter'de oynayan Radu'yu ise Muslera'nın yerine düşünüyor. Uruguay'la bu sezonki performansı sonrasında Sarı Kırmızıların böyle bir hamle yapmak istediği belirtildi. Galatasaray'da da bir ayrılık kararı da. Galatasaray'da Ocak ayında yeni bir transfer operasyonu yapılacağı sinyallerini veren teknik direktör Fatih Terim çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılar'da yapılacak takviyeler kadar takımdan ayrılacak isimler de büyük önem taşıyor.
Galatasaray da bu süreçte Luyindama piyangosu vurdu. Akşamın haberine göre yaptığı hatalarla taraftarın ve teknik direktör Fatih Terim'in tepkisini çeken Luyindama için adadan talip var. İngiltere Premier Lig'de 16. sırada bulunan ve ligin en çok gol yiyen 3. takımı konumunda yer alan Aston Villa Luyindama için harekete geçti. Daha önce 2020 ve 2021 kış transfer dönemlerinde Galatasaray'a Luyindama için nabız yoklayan Aston Villa'nın gol yeme sorunun önüne geçmek adına 27 yaşındaki futbolcuyu devre arasında kadrosuna katmak için çalışmalara başladığı öğrenildi. Ligden düşme korkusunu şimdiden yaşayan ada ekibinin devre arasında stopere kesin takviye yapması bekleniyor. 2019-20 sezonunda Galatasaray yaşadığı sakatlık nedeniyle sezonu kapatan ve lisansı iptal edilen Luyindama'ya buna rağmen Aston Villa'nın bir ilgisi söz konusu olmuş. O dönemdeki İngiliz basında çıkan haberlerde yıldız stoper için Galatasaray'a 15 milyon euroluk bir teklif yapılacağı iddia edilmişti. İngiliz ekibinin bu sefer yapacağı teklifin 15 milyon euronun çok daha altında olması bekleniyor. Galatasaray'da 128 korner 0 gol. Galatasaray'ın kenar ortalarında yine gol bulamaması yaşanan sıkıntıyı net biçimde gözler önüne serdi. Cimbom Fatih Karagümrük maçını 11 korner ve 41 orta ile tamamladı. Sarı kırmızılı takımın kenar ortalarından yine gol bulamaması yaşanan sıkıntıyı net biçimde gözler önüne serdi. Sezon başından bu yana ligde 128 korner kullanan ama tek bir gol dahi bulamayan Galatasaray'ın organizasyon konusunda sıkıntı yaşadığı dikkatlerden kaçmıyor. Takım boyunun kısa kalması da bunda etkili olurken kornerlerin boşa gitmesi teknik kadro tarafından da masaya yatırılacak. Diğer taraftan Galatasaray'da bu sezonki başka bir sıkıntı da yapılan basit top kayıpları olarak öne çıkıyor. Emre Kılınç'ın kaptırdığı bir top sonrası PSV Eindhoven'dan gol yerken St. Johnstone maçında ise Aytaç'ın hatalı geri pası sonrası Muslera kırmızı kartla atılmıştı. Ligdeki Kasımpaşa maçında ise Aytaç savunmanın önünde top kaptırmıştı. Son Karagümrük maçında Emre Kılınç kaptırdığı topun golle sonuçlanması bireysel hatalar zincirine eklenen son halka oldu. Cengiz Ünder sakatlandı, yerine Barış Alper. A milli takımda sakatlanan Cengiz Ünder yerine Barış Alper Yılmaz kadroya dahil edildi. TFF'den yapılan açıklamada A milli takım aday kadrosunda yer alan Cengiz Ünder'in kampta yapılan muayene ve teknikler sonucunda sağ arka adalesinde sakatlık tespit edilmiştir. Cengiz Ünder'in tedavisine Türkiye'de başlanmasına uygun görüldüğü için Barış Alper Yılmaz'ın da A milli takım aday kadrosuna dahil edildiği açıklanmıştır. Bu da bize hayırlı olsun.